İnovasyon, inovasyon. Arkadaşlar, Türkiye'ye yepyeni bir ürün getirdik. Çok yakında zaten bu da yayılmaya başlayacak. Ama sizlerle ilk biz paylaşmanın keyfini yaşayacağız. Şöyle, Flavour Blaster adında bir makine bu. Simone Caporale'in verdiği bir danışmanlıkla beraber dünyaya lansmanı yapıldı geçtiğimiz ay. Londra'ya gittiğimizde aldık bu ürünü. İngiltere, Londra'da üretilmiyor ama İngiltere'de üretiliyor. Şöyle bir parçaları halinde göstereceğim pakette neler çıktığını. Şu şekilde. Böyle 5 tane aroma var. Şöyle şeyleri var. Ve şarj ünitesi var. Bir tane de ayrı bir kapta bunun jel ünitesi var. Jel yapması için. Bunun kısaca bahsetmem gerekirse aslında bu bir duman makinesi. Ama diğerlerinden farklı olarak yani duman makinesinden şu şekilde duman çıkarken bir yandan da üstünde jel kaplıyor bunu. Yani böyle eskiden üflerken çıkan dumancık, baloncukların içine duman yapıyor. İşte bunu istediğin aromalar var. 5 tane farklı aroma gönderiyorlar. Ama dilersen elektronik sigara mantığıyla çalıştığı için sen de ekstra bir aroma koyabilirsin ona. Biz örneğin birazdan yapacağımız kokteylde petibör aroması kullanacağız. Red Bull, yani Vodka Red Bull 2.0 adlı kokteyli yapacağız. Evet, biraz bahsedeyim. Şöyle bir katalog var. Bu katalogda parçaları detaylıca anlatıyorlar. Nasıl kullanılması gerektiğini anlatıyorlar. Yedek şarj ünitelerini nasıl yapacaklarını anlatıyorlar. Ve aynı zamanda temizliğinin nasıl yapılacağını da anlatıyorlar. Elektronik kısmı, yani şurayı nasıl kullanacağını detaylı gösteriyorlar. Aroma seçebilmen için. Ayrıca da internet sitesinde videolu anlatımları da mevcut. Okey. Şimdi hazırsanız ufak bir kokteyl yapalım. Arkadaşlar, bardak soğuk olacak. Evet. Çok eski bir tarifi canlandıracağız. Tekrar hayatımıza giriyor. Dın dın dın. Büyük bir parça buz. Hop. Vodka. Ve Red Bull.
Hoppa, çok güzel. Bambu pipet koyuyoruz. Kokteylimiz neredeyse hazır. Bunun üstüne de makinemizin numaralarını göstermeye başlıyoruz. Hop! Neredeyse. Tutturana kadar devam. Olmadı. Ve hazır. Oh yes! <laughs> Çok tatlı. Yeni inovasyonla herhalde böyle her yere baloncuk atacağız. Bu balonu gördükçe bizi hatırlayın. Tara! <laughs> Vodka 2.0 Red Bull.